Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yazılıya hazırlık videosuyla beraberiz. İlk yazılıya hazırlık videosunu çekeceğiz. dokuzuncu sınıf ve hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz bir mantık sorusu. Bir P önermesi verilmiş, bir Q önermesi verilmiş ve aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini beraber ne yapacağız, bulacağız. Şimdi bu yazılıya hazırlık videosu olduğu için ne yapalım? Biraz tekrarlar yapalım. Bazı hatırlatmalar yapalım. İlk önce P önermesi ve Q önermesinin doğruluk değerlerini bulalım. Kök üç ile kök yediyi çarptım, kök yirmi bir. Bu önerme doğru. Bu doğru bir önermedir. Çünkü kök üç ile kök yediyi çarparsan ne yapar? Kök yirmi bir yapar. Ama kök üç ile kök yediyi toplarsan kök on olmaz. Yani Q önermesi nedir? Yanlıştır. Şimdi baktığımız zaman yadaların, veyaların, iselerin, V'lerin, bakıyorum V yok. Bir tanesini V yapalım ya. Şunu mesela V yapalım. Şunu V yapayım ben. Oo, bir tane de V olsun için içinde. V'lerin geçtiği bir önermeyle karşı karşıyayım. O zaman iki tane önermem varsa bir P önermesi, bir de Q önermesi, P ve Q, P veya Q, P ya da Q, P ise Q, P ancak ve ancak Q'yu ne yapalım? Şöyle bir hatırlayalım. Neler oluyordu? Ne zaman bir oluyordu? Ne zaman sıfır oluyordu? Onların hepsini şöyle bir konuşarak şıklarımızı daha rahat yapalım. Bunların hangilerinin hepsinin doğruluk değerlerini bulacağız. bir bir olabilir, yani ikisi de doğru olabilir. Biri doğru, biri yanlış, biri yanlış, biri doğru, ikisi de yanlış olabilir. Ve için içinde bir tane dahi yanlış geçerse cevabın yanlış olduğu, ikisinin de doğru olduğu zaman durum doğruydu. Veya bir tanesi dahi doğruysa cevabın doğru, ikisinin de yanlış olduğunda yanlıştı. Ya da aynı durumlarda sıfır, zıt durumlarda birdi. Aynı durumlarda sıfır. Hatırlayın, ya da ile ancak ve ancak birbirlerinin nesiydi? Tersiydi. P ise Q, bir ise sıfırda sıfır, diğer tüm durumlarda birdi. Ancak ve ancakta ise ikisi de aynıysa bir, zıtlarsa sıfır, ikisi de aynıysa bir olduğunu hatırladık. P veya Q'nun değili. Bakın P bir ya da düzeltiyorum ya da Q'nun değili. Q'nun değili birdir. bir ya da bir ne demektir arkadaşlar? Aynı durumlarda sıfır. Bunu yazdık. P yani bir veya Q'nun değili. O da neymiş arkadaşlar? Q'nun değili bir. Veya da zaten bir tanesinin bir olması cevabın bir olacağını gösterecekti. P ise Q'nun değili. P bir ise Q'nun değili. Q'nun değili nedir arkadaşlar? bir. bir ise bir. İlk önce bunu çözmek istiyorum. bir ise bir ne demektir? bir ya da Q. Q neydi? sıfır.
Zıt durumlarda ya da ne demekti? bir. Geldim dörde. P'nin değili sıfır ise Q sıfır. Ne demektir bir? Çünkü bir ise sıfırın dışındaki tüm durumlar birdi. Ve en son duruma geldim. P bir V P yani bir ancak ve ancak Q'nun değili. Q'nun değili nedir arkadaşlar? bir. Ancak ve ancak da aynı durumlar birdir. bir ve bir, bir olan bir durum olacaktır. Demek ki V'nin, veya'nın, ise'nin, ya da'nın ancak ve ancak'ın doğruluk değerlerini bileceğiz. Bileşik önermesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir? P'nin değili ve Q'nun değili ise, P'nin değili ise Q'nun değili. Arkadaşlar bu soruda neyi bilmemiz lazım arkadaşlar? Hocam P ise Q'nu, P ise Q'nun P'nin değili veya Q olduğunu bilmemiz lazım. Bakın bunu bir kez daha ne yapıyorum? Hatırlatıyorum. Niye bilmemiz lazım biliyor musunuz? Burada P'nin değili ise Q'nun değilini, negatifini alamayız çünkü. Şimdi ilk önce eğer P ise Q, P'nin değili veya Q ise P'nin değili ise Q'yu ilk önce veya'ya çevireceğim. Birincinin değilini alıyordum. P, araya veya koy, ikinci yaz. Demek ki şu içerisi P veya Q'ymuş. P veya Q'nun değili. Arada ne var? İse var. P'nin değili ve Q'nun değili. Sen P veya Q'nun değili değil misin? Evet. Şimdi çok dikkatli bakın. Burada da bir önerme var. Burada da bir önerme var. Önemli olan bu iki önermenin aynı olması. Yani şu önerme T ise T ise T. Arkadaşlar ise de T ise T'nin bir olduğunu görebilirsiniz. Neden? İkisi de aynı. sıfır ise sıfır da birdir. bir ise bir de birdir. Ya da bunu veya'ya çevirin. T'nin değili veya T. O zaman kesinlikle cevap ne olacaktır? bir olacaktır arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. P ise Q veya R ise Q sıfır olduğuna göre acaba şu ifadenin doğruluk değeri nedir? Arkadaşlar ise de bakın P ise Q veya R ise Q. Bunun doğruluk değeri birmiş. İse de e, veya da düzeltiyorum. Arada veya varmış. Veya da durumun sıfır olması için bunun da sıfır, bunun da sıfır olması lazım. Bir kere bunu cebe koyduk. Veya'dayım. <clears throat> Cevap sıfır çıkmışsa bu da sıfır, bu da sıfırdır. sıfır veya sıfır sıfırdır. Peki P ise Q sıfır çıkmış. Arkadaşlar P ise Q'nun sıfır olması için sen bir, sen sıfır olman lazım. Tıpkı burada olduğu gibi sen bir, sen sıfır olman lazım. Demek ki P kesinlikle bir, Q kesinlikle sıfır ve R kesinlikle bir. P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini buldum. Q'nun değili bir ve P ise R. P ise R. Arkadaşlar bir ise bir, bir demektir. bir ve birde ne olacaktı arkadaşlar? bir. Demek ki şu total önermenin doğruluk değeri bir olacakmış.
Aşağıda verilen önermenin değillerini yazınız. Şimdi bir tane önerme var. P önermesini ilk önce okuyalım. Her A, yaz, yanlış söyledim. Bazı A, bazı A elemandır tam sayılar için A kare artı bir büyüktür A küp. Şimdi bu P önermesi ise hemen P önermesinin değilini yazıyorum. Burada bazı vardı. Her A elemandır pozitif tam sayılar için virgül A kare artı bir küçük ve eşittir A küp. Bakın dikkat. Bir kere şurası değişmiyor. Bazıydı, her oldu. Ve buradaki büyüktürün önermesi, büyüktürün değili negatifi küçük ve eşittir. Q önermesinin değilini okuyorum. Bakın burada her vardı. Bazı B elemandır reel sayılar için B büyük ve eşittir dörttü. B küçüktür dört oldu. Ne yaptım? Negatifini aldım. R önermesinin değilini okuyorum. R önermesinin değilini okuyorum. Bazı C'ler vardı. Her C elemandır doğal sayılar için iki C eksi bir eşit değildir yedi. Demek ki eşittirin olumsuzu ne olacakmış? Eşit değildir olacakmış. Önemli. Geldik beşinci soruya. beşinci soru iki tane şıktan oluşuyor. A ve B şıkkı. Her gerçek sayının bir eksiği kendisinden küçüktür önermesini sembolik mantık kullanarak yazınız. Her gerçek sayının her x elemandır reel sayılar için. Bu her gerçek sayı demektir. Her gerçek sayının bir eksiği bir eksiği kendisinden küçüktür. Kendisinden küçüktür. Bakın bu bir P önermesi olsun. Hatta şunu şöyle ne yapabilirim? Alabilirim. Öyle bir her x elemandır reel sayılar için x eksi bir sayının bir eksiği kendisinden küçüktür. Bu mantık diliyle yazılmış bir cümledir. Önermesinin karşılığını söz olarak yazınız. Bakın ben söyleyeyim, siz yazın arkadaşlar. Her x elemandır negatif tam sayılar için, her x elemandır negatif tam sayılar için karesi kendisinden büyük olan sayılar. Karesi kendisinden büyük olan sayılar olarak ne yapacak? İfade edilecektir. Bu ifade verildiği zaman bu şekilde yazabildiğim gibi böyle verildiği zaman da ben bunu metne yani Türkçe'ye sembolik mantık diline çevirebiliyorum arkadaşlar. Ve geldim küme sorusuna. kırk dört yolcu kapasitesi bir yolcu otobüsü İstanbul'dan Ankara'ya doğru yol almaktadır. Şurada bir soru. Tamam. Yol almaktadır. Yolculuk sırasında yapılan ikram servisinde yalnız çay içenlerin sayısı hiçbirini içmeyenlerin sayısının iki katıdır. O zaman şöyle yapacağız. Çay ve limonata içenlerin sayısı yalnız limonata içenlerin üçte biri. Çay ve limonata içmeyenlerin sayısı çay ve limonata içenlerin sayısından üç fazla. Otobüste boş koltuk olmadığına göre çay içenlerin sayısı kaçtır? Şimdi bakın neler var. Çay içenler var.
Bir de ne var? Hiçbirini içmeyenler var. Yalnız çay içenler var. Bir de limonata var. Çay ve limonata. Bir de hiçbirini içmeyenler var. Bu arada bunların toplamı ne kadarmış? kırk dört yolcuymuş. Yalnız çay içenlerin sayısı hiçbirinlerin için, hiçbirini içmeyenlerin iki katıdır. Yalnız çay içenler şurası. Hiçbirini içmeyenler burası. Eğer burası x ise burası ne kadardır arkadaşlar? iki x'tir. Yalnız çay içenlerin sayısı hiçbirini içmeyenlerin sayısı iki katıdır. Bunu cebe attık şu anda. Çay ve limonata içenlerin sayısı, bakın çay ve limonata içenlerin sayısı yalnız limonata içenlerin bir bölü üçüdür. Şimdi yalnız limonata içenler üç y olsun. Şurası ne kadardır arkadaşlar? Y kadardır. Gördünüz mü? Çay ve limonata içenlerin sayısı yani şurası yalnız limonata içenlerin bir bölü üç katıdır. O zaman yalnız limonata içenlere ben üç y dersem ikisini birden içenler bunun üçte biri kadar olacaktır. Yani y kadar olacaktır. Çay ve limonata içmeyenlerin sayısı yani x. Çay ve limonata içmeyenlerin sayısı çay ve limonata içenlerin sayısından çay ve limonata içenlerin sayısından üç fazladır. Ha, x de y artı üçmüş. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Çay ve limonata içmeyenlerin sayısı yani x, çay ve limonata içenlerin sayısından yani y üç fazladır. Bu arada hemen şundan not alalım. Hepsinin toplamı ne kadarmış arkadaşlar? kırk dört. Topluyorum. üç x artı dört y eşittir kırk dört. Bunu cebe attım. Benden diyor ki çay içenlerin sayısı. Hadi x'i ve y'yi bulalım şimdi. Arkadaşlar ben x'in y artı üç olduğunu biliyor muyum? üç. Aç parantez, buradaki x gördüğüm yere y artı üç yazıyorum. Y artı üç artı dört y eşittir kırk dört. üç y artı dokuz artı dört y eşittir kırk dört. yedi y eşittir otuz beş. Y eşittir beş. Eğer y beş ise, şuraya not alayım. Eğer y beş ise x de kaçtı arkadaşlar? sekiz. Y beş ve x sekiz. Benden ne istiyor? Çay içenlerin sayısı. Eğer yalnız çay içenlerin sorsaydı iki x, çay içenlere sorduğu için cevap iki x artı y olacaktır. X sekiz ise iki x on altı artı y beşti. Cevap ne olacaktı arkadaşlar? yirmi bir. Demek ki böyle bir soruda çay içenler, limonata içenler, ikisini içenler ve hiçbirini içmeyenler deyince bu tarz bir küme diyagramı çiziyoruz arkadaşlar. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için. iki tane A fark B, beş tane A kesişim B ve üç tane B fark A birbirine eşitmiş. Şöyle bir A kümesi, şöyle bir kesişim yaptım B kümesi. Şurası A fark B, burası A kesişim B, burası B fark A'dır. iki, beş ve üçün ortak katı kaçtı arkadaşlar? iki, beş ve üç. on beş diyemem. otuz bence olur. otuz olması için A fark B'yi on beş x alsam, on beşin katı alsam, A kesişim B'yi altı x alsam, bakın beş kere altı x otuz x yapar. iki kere on beş x otuz x yapar. B fark A'yı da on x alayım. B fark A da on x'tir. Şimdi diyor ki S A değerinin A kümesi kaç elemanlı arkadaşlar? yirmi bir x. on dört ile bölümden kalan hangisi olabilir? Şimdi ben x'i bir alsam yirmi birin on dört ile bölümden kalan yirmi birin on dört ile bölümden kalan yedidir. Ne yaptım? Bir defa on dört, on birden dört çıktı. Cevap yedidir. Fark etmeyecek ki ben x'i iki alsam bu sefer ne olacak? kırk iki. kırk ikinin on dört ile bölümden kalan gerçi bu sefer üç sıfır olacak. Tam bölünecek. Peki hangisi olabilir diyor. Bakın arkadaşlar cevap zaten yedi olabiliyor. Hangisi vardır şıklarda? Cevap yedi olacaktır arkadaşlar. X'e ne yapmış oldum? Değer vermiş oldum. X ve Y E evrensel kümenin alt kümeleriymiş. Arkadaşlar bir tane X kümesi var. Bir tane Y kümesi var. Ve bir tane de evrenselim var. Bir tane de evrenselim var. Şurada evrensel. X kümesi altı elemanlı. Yani şuraya A dersem, şuraya B dersem, şuraya C dersem, şuraya D, D dersem S X yani A artı B'nin altı olduğunu şuraya not alıyorum. A artı B altıymış. Tamam, okey. Evrenselde olacak. X farkı Y'de olmayacak. Şimdi X farkı Y burası. Tamamında olsun ama burada olmasın. B, C, D. B artı C artı D kaçmış arkadaşlar? sekiz. Evrenselde olacak, kesimde olmayacak. Evrenselde olacak, kesimde olmayacak. A, C, D. A, C, D kaçmış arkadaşlar? on. Bunu eksiyle çarparsam bakın C ve D'ler gitti. A eksi B çıkartıyorum. C'den C çıktı, D'den D çıktı. A eksi B ikiymiş. Eğer A artı B de altı ise bunları taraf tarafa toplarsam iki tane A'nın sekiz, bir tane A'nın dört olduğunu gördüm. Farkların iki olmasından dolayı B'de kaçmış? iki. A'yı dört buldum, B'yi de iki buldum. Benden kümenin tamamını istiyor. A artı B artı C artı D istiyor. Arkadaşlar A dört ise A dört ise C artı D kaçtır? altı. C artı D altı. A artı B artı C artı D istemiyor muydu benden? A artı B artı C artı D istiyordu. Az önce C artı D'yi altı buldum. E, A artı B'nin de zaten altı olduğu elinde var. Demek ki cevap kaç olacakmış? on iki olacakmış arkadaşlar. Ne yaptım? Kümede bu tarz soruları eğer harflendirirseniz sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi bir A kümesi var. Liste olarak bize ifade edilmiş. A kümesi öyle A'lar var ki altıdan büyük elliden küçük ve eşit. Bu A'lar dördün katı ve K'lar da elemandır doğal sayı. A kümesini biraz daha yakından görmek istiyorum. A kümesi altıdan büyük olan dördün katı. altı, ilk gelecek olan sayı sekiz. Sonra dört ekle on iki. Sonra dört ekle on altı. Sonra dört ekle yirmi. dört ekle yirmi dört. dört ekle yirmi sekiz. dört ekle otuz iki. Böyle gidiyor. elliden önceki dördün katı kırk sekiz. Tamam.
A kümesinin elemanlarını şöyle birkaç tanesini canlandırdım. Şimdi B kümesine bakalım. B kümesine bakalım. Çünkü A birleşim B istiyorsa benden A'yı ve B'yi biraz daha net görmem lazım benim. B kümesi ise B'ler öyle ki B on ikiden büyük ve eşit ama yetmişten küçük. B'ler üç K artı iki. Hmm. Mesela K'ya dört versem dört kere üç on iki, iki daha on dört. Bakın bu e, B kümesinin ilk elemanı. üç versem üç kere üç dokuz, iki daha on bir. on bir bu kümenin elemanı olamaz. Peki az önce dört verdim. dört kere üç on iki, iki daha on dört. Şimdi beş vereyim. üç kere beş on beş, iki daha on yedi. on dört, on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz iki, nokta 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 yetmişten önceki e, üç katının iki eksi olan sayı kaçtır? Kaçtır? E, yirmi üç versem altmış dokuz, yetmiş bir. yirmi üç değil de yirmi iki versem altmış altı, altmış sekiz. Gördünüz mü arkadaşlar? yirmi iki verdim altmış altı oldu. iki daha altmış sekiz. yetmişten önceki üç K artı iki şeklinde yazılan son sayıdır. Şimdi arkadaşlar bize A kesişim B lazımsa, A birleşim B lazımsa şu A kümesi, şu da B kümesi. Şimdi bakın. Benim için buradaki en önemli şey A kesişim B. A kesişim B. Dikkatli bakarsanız benim yazmamın sebebi buydu. yirmi, otuz iki şekli ne yapıyor? Gidiyor. Bunların kesiştikleri ilk sayı kaç arkadaşlar? yirmide kesişiyorlar. Sonra otuz ikide kesişiyorlar. Dikkatiniz mi? on iki on iki artıyor. kırk dörtte kesişecekler. on iki arttırırsan elli altıda kesişecekler. on iki arttırırsan on iki arttıramam. Çünkü artık geçiyor. Hatta elli altıyı bile almam. Neden? yirmi var. otuz iki var. kırk dört var. on iki eklersem elli altı. elli altı olmaz çünkü A kümesinde bir kere elli altı yok. Bunların kesişimi kaç elemanlı arkadaşlar? Bunların kesişimi üç elemanlı. Yani buraya üç tane eleman gelir. Şimdi A kümesinin ve B kümesinin elemanlarını ayrı ayrı bulursam bu soru biter. A kümesinin eleman sayısı, biz eleman sayısını şöyle buluyoruz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. kırk sekizden sekiz çıktı kırk. dörde böldüm on, bir ekledim on bir. Burada on bir tane eleman varmış. O zaman buraya kaç eleman kaldı? sekiz. Bu önemliydi. Geldik diğer kümeye. Buradaki eleman sayısını buluyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Şimdi arkadaşlar altmış sekizden on dört çıktı. dört, elli dört. üçe böldüm on sekiz, bir ekledim on dokuz. Burada on dokuz tane eleman var. O zaman buraya kaç tane eleman kaldı? on altı tane eleman kaldı. Çünkü B kümesi on dokuz eleman. Artık A bileşim B'yi bulabilirim. A bileşim B sekiz artı üç artı on altı. Yani cevap kaç olacaktır arkadaşlar? yirmi yedi elemanlı olacaktır. Geldik son sorumuza. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B elemanı bulunur, C elemanı bulunmaz? B ve C elemanlarından yalnız biri bulunur. A ve D bulunurken F bulunmaz. Bakın bu soru sınavımızda büyük ihtimalle gelir. Şöyle yapacağız. B elemanı bulunurken E bulunmaz derse B'yi ve E'yi kapat. B'yi ve E'yi kapatırsak arkadaşlar kaç tane elemanımız kaldı? dört tane elemanımız kaldı. Cevap iki üssü dört yani on altı olacaktır.
B ve C elemanlarından yalnız biri bulunur. Yalnız biri bulunacak. Ya da şöyle diyebilirdi bunu. B ya da C. B ya da C. Ya B bulunur, B bulunduğunda C bulunmayacak. Ya da C bulunacak, C bulunduğunda B bulunmayacak. B'nin bulunduğunda C bulunacak. C'nin bulunduğunda B bulunmayacak. B'nin olduğu, C'nin olmadığı demek B ve C'yi kapat demektir. iki üzeri dört on altı. Diğeri için de aynı olacaktır. Cevap on altı artı on altı otuz iki olacaktır. A ve D bulunurken F bulunmaz. A ve D bulunurken F bulunmaz. O zaman A, D ve F'yi kapat. Geri üç tane eleman kaldı. iki üzeri üç eşittir sekiz. Peki. Bir tane daha şık eklemek istiyorum. Hatta bir iki tane daha şık eklemek istiyorum. D. A veya D bulunur. A veya D bulunur. Arkadaşlar veya demek A bulunur, A'nın bulunduğunda D bulunmayabilir. D bulunabilir, D'nin bulunduğunda A bulunmayabilir. A ve D birlikte bulunabilir. Bu üçü de var. Ama bu üçü uzun. O zaman şöyle yapalım. Tümü kaç elemanlı bir küme? altı elemanlı bir küme. Tümü eksi A'nın ve D'nin bulunmadığı. Önemli. A'nın ve D'nin bulunmadığı kaç tane? iki üzeri dört tane. Yani dört elemanlı alt küme olarak kaç tane? iki üzeri dört. altmış dört eksi on altı. Yani kırk sekiz olacaktır. Bu önemli. A veya D bulunur. Peki bir tane daha E. En az bir sesli harf bulunabilir. En az bir sesli harf. Arkadaşlar buradaki sesli harfler kimler? A ve E. En az bir sesli harf bulunabilir ne demektir? Bir sesli harf bulunabilir, iki sesli harf bulunabilir. Şimdi bir sesli harf bulunabilir şunlardır. A bulunabilir, E bulunmaz. E bulunabilir, A bulunmaz. En az bir sesli harf bulunmak demek iki sesli harf de bulunabilir. A ve E beraber bulunabilir. Şimdi A'nın olduğu E'nin olmadığı A ve E'yi kapat iki üzeri dört. E'nin olduğu A'nın olmadığı iki üzeri dört. E ve A'nın beraber olduğu iki üzeri dört. on altı kere üç kırk sekiz. Hocam bu çok uzun. Belki bir tane daha sesli harf olsaydı, O olsaydı, I olsaydı. O zaman en az bir sesli harf demek tamamından, tamamından hiç sesli olmayan, hiç sesli olmayan demek B, C, D, F iki üzeri dört. Yine cevabı ne yapacaktınız? kırk sekiz bulacaktınız. Hocam bir de en çok çözelim. Bir tane daha F şıkkı olsun. En çok e, sesli, en çok bir sesli, en çok bir sesli. F şıkkı. En çok bir sesli. Arkadaşlar en çok bir sesli demek ya hiç sesli olmayacak ya da olsa olsa bir tane sesli olacak. Hiç sesli olmayacaksa A'nın ve E'nin olmadığı. O zaman iki üzeri dört. Ya da olsa olsa bir sesli. A var, E yok. Ya da E var, A yok. O zaman cevap ne olacaktır arkadaşlar? kırk sekiz olacaktır. Ne yaptık? Mantıkla alakalı ve kümeyle alakalı şöyle güzel hatırlatmalar yaptık. Bu video inşallah size iyi gelecektir ve umarım sınavlarınız çok iyi geçecektir. Hoşça kalın, başarılar.